Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Üzerinize afiyet, biraz rahatsızım. Cuma program bittikten sonra rahatsızlandım. Neredeyse şu saate kadar yattım diyebilirim ama işte ülke gündemi nereden yakalarsanız, nereden girerseniz oradan götürüyor. Çılgın bir gündem. Hemen hızlıca seçtiklerimize bakalım. Partiler adaylarını açıklamaya başladı. Özellikle İstanbul'da Yeniden Refah Partisi ve DEM'in adayları merak ediliyordu. Fotoğrafı şöyle verirsem çok daha rahat anlaşılır. Böyle esas gerçek olması gereken fotoğraf bu. Elif Erbakan ortada. Onun da aday olabileceği konuşuluyordu. O olmadı. Fatih Erbakan'ın eniştesi. Yani Erbakan'ın, Necmettin Erbakan'ın damadı, Elif Erbakan'ın kocası. Yani her şey aile içerisinde dönüyor. Mehmet Altınöz aday gösterildi. 2001 yılında evlenmişlerdi. O zaman işte yenilikçiler vardı. Abdullah Gül'ü, Tayyip Erdoğan'ı falan düğüne çağırmamıştı Necmettin Erbakan. Velhasıl zaten partiyi beraber yönetiyorlardı. Mehmet Altınöz Yeniden Refah Partisi'nin adayı oldu. Kamuoyuna çok bilinen bir isim değil ama o camiada tanınan bir isim. Şimdi Refah Partisi seçmeni işte İsrail'den vesaireden dolayı iktidara tepkili olduğu görüldü, söyleniyor. Bakalım ne kadar tepkili görülecek. Onlar da mı stratejik oy verilecek? Aman CHP'dense AKP geçsin diye mi oy verecek? O da merak edilen bir kitle. Ankara'da da Suat Kılıç aday gösterilmişti. Diğer İstanbul'da aday gösterecek, denklemi etkileyecek partilerden DEM de adayını gösterdi. Demirtaş olmadı ama Beştaş oldu. Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni DEM Partisi'nin adayları oldu. Biliyorsunuz onlar iki eş başkan olarak açıklıyorlar. Murat Çepni'yi bir haberden dolayı hatırlıyorum. O mecliste milletvekiliyken Ukrayna Dostluk Grubu üyesiydi. Rusların işgal ettiği o Donetsk, Luhansk bölgesinin self-determinasyonu savunuyordu. Yani Ukrayna'nın bölünmesini savunuyordu. Oradan aklımda kalmış. Tabii DEM'in aday çıkarması, Yeniden Refah Partisi'nin aday çıkartması keyifleri kaçırdı. Keyifleri kaçanlardan bir tanesi DevletBahçeli. Dün yaptığı açıklama. CHP ile DEM'in ayrı ayrı aday çıkarması sinsi bir oyun. Ya nasıl bir oyun? Aday çıkarmasalar anlaşılır. DEM aday çıkarmıyor. İşte Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor dersin. Tamam, bir yere o klasik propagandanızı yaparsınız. Ya adamlar aday çıkartıyor. Yine sinsi bir olay. Ayrı ayrı şey çıkarmışlar. Bu da sinsi bir oyunmuş. Yani ne yaparlarsa yapsınlar. DEM ne yaparsa yapsın. CHP ne yaparsa yapsın. Belli bir ezber var. Onu hiç bozmuyorlar. Görüyorsunuz. Aynı tas aynı hamam devam ediyor. ÖzgürÖzel cevap verdi.
Bir parti aday çıkarmazsa demlenip, aday çıkardığında demlenmemiş olma iftirasını o bu sabah höpürdete höpürdete demli çay içenlere, DevletBahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan'a sorun.
Evet, sorun dedi. Tabii sormayacaklar. O ayrı bir mesele. Sorarlarsa da Bahçeli tarzında konuşulacak. Hatay'da bir gelişme var. Gökhan Zan'ın Türkiye İşçi Partisi'nin TİP'in belediye başkanı adayı olacağına yönelik çok güçlü bir iddia var. Biliyorsunuz Hatay'da deprem anmasında da Gökhan Zan protestolardaydı. Deprem zamanı da ilk deprem olduğunda da o acı olay ilk yaşandığında da bölgedeydi. Hatta birçok canlı yayınlarla girdi. Birçok yardım olayını da koordine etmişti Gökhan Zan. Aday olacağı güçlü bir şekilde dile getiriliyor. Gökhan Zan'ın şöyle bir durumu var. Mart ayında da İYİ Parti'ye katılmıştı. Meral Akşener kendisini rozeti takmıştı. Eşiyle beraber törene katılmışlardı. Ama Aralık ayında İYİ Parti'de o istifalarla beraber Gökhan Zan da istifa etmişti. Yaptığı açıklamada Hatay'a hizmet etmeyi için siyasete girdiğini ancak böyle bir imkanın olmadığını söylemişti. Gökhan Zan'ın adaylığına TİP'te itiraz edenler de var. Ya işte daha geçen gün ülkücü, milliyetçi bir partiye katılan bir kişi nasıl bizden tekrar aday olacak? Bu çok popülist bir çizgi. İşte protestolardan dolayı bir popülerliği var diye aday yapmamız uygun değil diyenler var. Ama <laughs> ne popülizmin ne Behice Bor'un ne onlar çok geçmişte kaldı. Artık seçimi kazanmak yerine bak iyi bir aday bulmuşuz, buradan yürüyelim diyenler de var. Bakalım açıklandığında daha üzerine konuşuruz. Şimdi meclisle alakalı size bir kısa bir şey seyredeceğim. Meclis Başkanı hani Can Atalay oylamasında yurt dışına kaçan Numan Kurtulmuş var ya, milletvekilleriyle alakalı öyle gerçek bizim bilmediğimiz, aslında çok unuttuğumuz, haksızlık ettiğimiz bir konuyu açıkladı ki bir kulak verelim.
Böyle milletvekili arkadaşlar her dönemde, sadece bu dönem için söylemiyorum.
Yo, ben de bu dönem için söylemiyorum.
Her dönemde kolay bir şekilde gözden çıkarılır, kolay saldırılabilir, kolay etiketlenebilir bir topluluk olarak, grup olarak görünüyor.
Hep böyle. Ha. Doğru.
Bu fevkalade yanlıştır. Yani milletvekillerinin itibarsızlaştırmak için işte maaşlar meselesi, yemekler meselesi. Ya şimdi milletvekili arkadaşlarımız öyle arkadaşlar sadece bir tek maaşları var. Bu insanlar bütün masraflarını onun içerisinden kendileri yapıyorlar. Dolayısıyla milletvekillerini bu tür çok ucuz polemikler üzerinden yıpratmanın doğru olmadığı kanaatindeyim.
Öyle milletvekilleri varmış ki bir tek maaşları varmış. Sadece bir tek maaşları varmış. Sanki asgari ücret alıyorlar. Ya bu milletvekilleri evet gündeme geliyor, meclis lokantası falan çok haksızlık yapılıyormuş. Ve durumu anlatırken de işte çok masraflar var işte. Aslında kastettiği şu, o lokantalarda millet geliyor yiyor, bir sürü misafir oluyor. Çok masraflar oluyormuş. O yüzden çok zor durumdaymışlar ve haksızlık yapılıyormuş. İnanılır gibi değil gerçekten. Bir de şimdi şu kritere bakar mısınız? Bir tek maaş. Bunlar hani 2 maaş, 3 maaş, 4 maaş ya bunların şeyleri. O yüzden tek maaşı olanı aslında zavallı diyor. Acıyor yani. Bazı milletvekilleri var, tek maaşı var. Hani ticaretten gelmiyor. Kastettiği belli de gerçekten inanılır gibi değil.
Biz bunlardan hiç memnun değiliz. Hiçbir iş yapmadıkları için, tweet attıkları, selfie çektikleri için, mecliste beleş yemek yedi, ucuza yemek yedikleri için siniriz adamlara. Bunları bir de mağduriyet olarak anlatıyorlar. Gerçekten bu tek maaş olayını anlatırken ki yüz ifadesi çok şey anlatıyor. Bunların işte fakirlik, böyle zavallılık kriteri bu. Tek maaşı mı var ha, zavallı. İşi bilmeyen adam. Gerçekten bu milletvekillerine ben hiç acımıyorum. Öyle masraf vesaire falan anlatıldığı gibi de değil değerli izleyiciler. Bizim vergilerimizle, o klasik laf, vergilerimizle mecliste olup hiçbir şey yapmıyorlar. Bunu da vurgulamış olalım. Şimdi kapak konumuza geleceğiz. Biliyorsunuz Alper dünyaya döndü. Çok şükür sağ salim döndü. Bu da döndükten sonraki ilk pozu. Şimdi <coughs> Alper'in kaça mal olduğu, bize kaça mal olduğu ile alakalı çeşitli söylentiler vardı. Biliyorsunuz 55 milyon dolar SpaceX'in, Elon Musk'ın tarifesi. Daha önceki seyahatlerde insanlar götürdüğü astronotlardan 55 milyon dolar almış. Ama bununla alakalı Türkiye Uzay Ajansı'ndan bir kişi, Lokman Kuzu, daha önce Deutsche Welle yapmış olduğu bir açıklamada bu maliyetin Türkiye'ye 70 milyon dolara patlayacağını söylemişti. Şimdi aynı zamanda biliyorsunuz İsveç'ten de bir astronot gitti. Şimdi o döndükten sonra, bu da o Lokman Kuzu'nun açıklamasının Deutsche Welle'deki ayrıntılı kısmı. O döndükten sonra İsveçli astronot Cuma günü döndüler. Cumartesi o Almanya'ya geldi, Köln'e ve Uluslararası Uzay Ajansı'nın bir projesiydi o. O gazetecilere basın toplantısı yaptı. Şimdi Alper ben çıktım hemen koşmaya başladım diyorlar da elin İsveçlisi bir gün sonra Almanya'da basın toplantısındaydı. Alper bu arada uçakta deniyor. Gözünüz aydın. Orada maliyetler konuşulmaya başlandı ve İsveç Uzay Ajansı'nın Anna Rathsman diye genel direktörü var. Ona 400 milyon İsveç kronu üzerine muhabbet döndü. Bu bunun aslında ucuz bir maliyet olduğunu söyledi. Yani İsveç bu iş için 400 milyon kron ödemiş. Bu da İsveç'in gazetelerinden size bu haberle alakalı topladıklarım. Bu da İsveç'in devlet kurumu, resmi ajans. Zaten resmi ajans herkese yaydı. Şimdi 400 milyon kron ne kadar yapıyor? Bunu internette herkesin girebildiği ve çok kullandığı bir site üzerinden hesapladım. 400 milyon kron 38 milyon dolar yapıyor. 38.2 milyon dolar. Yani İsveç bu iş için SpaceX'e 38.2 milyon dolar ödemiş. Peki biz niye en düşüğünden 55 milyon dolar ödedik? Bununla alakalı 55 milyon dolar hiç reddetmediler. Çok büyük ihtimalle maliyet daha fazla, en azından 55 bilinsin istiyorlar. Şimdi elin İsveç'i 38.2 ödüyor da biz niye 55-70'ler ödüyoruz? Sebebini çok iyi biliyorsunuz tabii. Arada götürenler, şey yapanlar. Şimdi Uzay Ajansı'nda o kadının da fotoğrafını göstereyim.
Bu görevli söylediği şey var. Gazetecilerin söylediği. Aslında bu bize son dakika bileti gibi aldık diyebiliriz. Bu seyahatlerde son dakika last minute ticket dedikleri hani ucuza gelen bilet gibi diyor. Çok para, evet gerçekten çok para ama diğer şeylere karşılaştırdığımızda karşılığında ne aldığımızı düşündüğümüzde bence buna değer ve ucuz. Tabii paran olunca ucuz. Sadece hükümet ve uzay ajansı ile aynı zamanda şirketler ve silahlı kuvvetler de bu projeye olumlu baktı. Şirketlere sormuşlar, silahlı kuvvete sormuşlar. Çünkü Marcus eski bir pilot. Onlar da deneylerde bazı hava kuvvetleri için de deneyler yaptı. Ayrıca denizaltılarda kullanacakları bazı teknolojiler için de deneyler yaptı. Birkaç üniversitenin de deneyini yaptı Marcus. Aynı Alper Gezeravcı gibi. Söylediği bu 400 milyon yani 38 milyon, 38.2 milyon dolara hallettik. Ucuza söylüyor. Peki biz niye 70 milyon dolarları konuşuyoruz, 55 milyon dolarları konuşuyoruz değil mi? İlginç. Bize hiçbir şey şeffaf ilerlemediği için, bize hiçbir şey açıklanmadığı için bilmiyoruz. Belki de çok daha fazla ödediler. Belki de İsveç pahalı ödedi, bilmiyoruz. Ama çok büyük ihtimalle 55 milyon doları laflarını bile kamuoyunda engel olmadıklarına göre kendi medyalarında çok daha fazla fatura kestiler. Bize çift tarife yazmışlar. Şimdi sizi biraz daha kızdırayım. Alper döner dönmez bakın kim aradı.
Alo.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Ha buyurun.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonunu icra ederek Amerika Birleşik Devletleri'nde görev sonu bulmamız gereken noktaya döndüm.
Maşallah. Yani dünya ile buluştun.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Tevzi etmiş olduğunuz, çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun.
Tevzi etmiş olduğunuz görevi hayırlısıyla, yüzümüzün akıyla yerine getirdik. Ülkemize, gelecek nesillerimize böyle bir ilham kaynağı görevi hediye ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de başarıyla tabii bu süreci doldurduğun için şahsım, ailem, milletim adına sana çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi önce herhalde Alper'in aradığını söylemiyorlar. Erdoğan buyurun diye açıyor. Kim bu acaba diye. Daha sonra kendisini tanıdınca anlıyor. Bir de teşekkür ederken Erdoğan şahsım, ailem ve milletim adına. Şahsım ve ailem devleti karşılıyor ve milletim. Ya sana zaten taptı millet, bir de ailene mi tapacak? Yani bir düş yakamızdan ya. Şahsım, ailem ve milletim adına. Arada devlet yok. Şahsım ve ailem zaten devleti karşılıyor. Bu arada bir astronot daha gidiyor. Tuva Cihangir. Büyük ihtimalle onda bir 55 yazacaklar. İlk Türk gözlüklü astronot olacak o da herhalde. Alper'in deneylerine devam edecek. O da 7 deney yapacakmış. O da yedek astronot da. Eğer Alper'e bir şey olsa o gidecekti. Nisan ayında da onun gitmesi planlanıyor. Bunun da bilgisini verelim. Bugünlük de böyle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.